Ve Büyükşehir, Türkiye'nin gündeminde olan diğer önemli konu maddesi. Bildiğiniz gibi Büyükşehir Yasası ile birlikte tüm il sınırları Büyükşehir'in hizmet alanına dahil edildi. İşte bu durum diğer illerin de önünü açtı. AK Parti Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi aynı uygulamayı diğer elli iki il içinde gündeme getireceklerinin sinyalini verdi.
Aralarında Denizli'nin de bulunduğu on üç kentin belediyesinin Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürülmesi, toplam yirmi dokuz büyükşehrin sınırlarının da il sınırları ile değiştirilmesi diğer kentlerin önünü açtı. AK Parti Denizli Milletvekili ve M K Y K üyesi Nihat Zeybekçi, yerel seçimlerden sonra kalan elli iki şehrinde belediye sınırlarının il sınırlarına genişletilebileceğini kaydetti. Büyükşehir Yasası'nın bir reform niteliği taşıdığına dikkat çeken Zeybekçi, yasanın Türkiye'de idari yapının ve yerel yönetimlerin köklü bir değişime neden olacağını kaydetti.
İlk olarak bin dokuz yüz seksen dörtte on altı ilde farklı kıstaslar ile uygulanan Büyükşehir, bu meclis tarafından yirmi dokuz ilde tüm il sınırları Büyükşehir Belediyesi haline getirilerek cesur bir reform adımı atılmıştır.
Zeybekçi yeni kanunla Türkiye'de bin beş yüz seksen iki belediyenin kapatıldığını, on altı binin üzerinde köyün tüzel kişiliğinin ise mahalleye dönüştüğünü hatırlatarak düzenlemenin yerinden yönetimi ortadan kaldırdığı yönündeki eleştiriler haksızdır dedi. Zeybekçi düzenlemeyle bir il belediye başkanının, belediye meclisinin ili bütün olarak planlayabilme, hizmetleri koordine edebilme, hizmetleri çok daha hızlı, verimli bir şekilde en ucuz, en hızlı, en kaliteli şekilde vatandaşa ulaştırabilme imkanı ortaya çıkıyor dedi. Zeybekçi, Türkiye'nin çağdaşlaşma anlamında şehirleri yerinden yönetme konusunda ve ülkeyi topyekün bir noktaya doğru götürmekle ilgili geri dönülmez bir yola girdiğini söyleyerek, bundan sonra Türkiye'de iki bin on dört yerel seçimlerinin hemen akabinde büyük şehirler dışında geri kalan elli iki ilde de belediye sınırlarının il sınırları haline dönüştürülmesiyle ilgili harekete geçilecektir. Varsa mevcut Büyükşehir Belediye Kanunu'nda eksiklikler giderilmeye çalışılacaktır dedi.